Evinizi büyüleyen güzellik, Eyüp Perde en uygun fiyat ve kalite garantisiyle perdede en son moda desen ve modelleri beğeninize sunuyor.
Kendi atölyelerinde sipariş üzerine dilediğiniz modelde şık, modern ve klasik dikim yapılan en iyi markaların tül, katlama ve pliseli perde çeşitleri.
Kullanışlı ve dayanıklı ahşap, ahşap store, jaluzi, mikro jaluzi, dikey perde çeşitleri ve perde aksesuarlarında zengin seçenekler Eyüp Perde'de.
Eyüp Ensari Sönmez, Eyüp Perde, Hisariçi Mahallesi, Alaca Sokak numara yirmi ve Gözen Sokak numara yedi Katlı Otopark karşısında.
Karayolları ağına veriyoruz.
Geçtiğimiz Ramazan ayı içerisinde düzenlenmesi planlanan fakat Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam'ın Balıkesir'e ziyareti nedeniyle ertelenen muhtarlarla istişare toplantısını gerçekleştirmek üzere Edip Uğur Dursunbey'e gitti.
kırk iki kilometre yol yapmak için en azından altmış trilyon paraya ihtiyaç var.
Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya ilçeye bağlı yüz on bir mahallenin tamamına yakınının muhtarı katıldı.
Yani bu yol yapılacak. Onun müjdesini ben size veriyorum. İnşallah.
Toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur'un yanı sıra Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ali Osman Sali, Büyükşehir Belediyesi BASKİ Genel Müdür Yardımcısı Ali Seyfi Küçükgöncü, Büyükşehir Belediyesi Yatırımlar Daire Başkanı Ekrem Özşen, İtfaiye Daire Başkanı Nazım Ergelen, Emlak İstimlak Daire Başkanı İrem Kaan, Ulaşım Planlama Daire Başkanı Metin Ermiş, Daire Müdürleri, Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçavan, Belediye Başkan Yardımcısı Saadettin Aslan, AK Parti İlçe Başkanı Halil Demir ve muhtarlar katıldı.
Bayır Yüzü Güney, Neşet Turan.
Toplantının açılışını yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, otuz Mart seçimlerinin ardından ilk kez Dursunbey'e geldiklerini, bu seçimleri kazanarak muhtar seçilen herkesi kutladığını belirtti. Edip Uğur, tüm mahalle muhtarlarının alfabetik sıraya göre tek tek sorunlarını dinleyeceklerini ve daire başkanlarının bu konuları not edeceğini söyledi.
Arıklar muhtarı yok herhalde. Aşağı Musalar Ramazan Yıldırım.
Yaklaşık üç saat süren toplantıda muhtarlar tek tek söz alarak mahalle sorunlarını dile getirdiler.
Peki su hiç mi yok?
Var, çok yetersiz.
Çok yeter. Kanalizasyon hiç yok.
Olmadı.
Benim köyümün e, yedi kilometre yolu var. Asfalt olmasını istiyor.